Geçtiğimiz aylarda eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'a şiddet uyguladığı için yargılanan Ozan Güven inzivaya çekilmiş durumda. Magazin basınından uzak yaşamayı tercih eden Güven bir süredir Cunda'da yaşıyordu. Oyuncu şimdi de radikal bir karar alarak Bodrum'a yerleşti. Hakkında hakaret, kasten yaralama ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlarından üç yıl dokuz aydan on üç yıl altı aya kadar hapis istemiyle iddianame hazırlanan Güven'in son hali görenleri şaşırttı. Öte yandan oyuncunun maddi sıkıntılar çektiği için Levent'te bulunan villasını aylık yirmi bin T L'ye kiraya verdiği öğrenildi.